Sektörünün öncü kuruluşu Metay Mühendislik, İnşaat, Makina, Sondaj, Sanayi ve Ticaret Limited şirketi olarak marka yolculuğuna bin dokuz yüz doksan bir yılında altyapı ve inşaat işleri yapmaya Ankara'da adım attık. Gelişmiş son teknoloji makine parkımız ve tecrübeli personelimizle çok kısa sürede çok büyük projelere imza attık. Metay için en büyük başarı titizlik isteyen zor ve karmaşık projeleri bütçesi dahilinde, zamanında ve başarıyla tamamlayabilmesidir. Yapılan her işi eksiksiz, teknolojik gelişmeleri takip ederek, müşteri beklentilerinin üzerinde tamamlayan Metay Mühendislik'i bugüne başarı ile getiren unsurlar, tüm ekip üyelerinin de benimsemiş olduğu prensiplerden oluşmaktadır.